Çorum'da uzaktan eğitim sürecinde ailelere destek amaçlı tabletler dağıtılacak.
Eğitim bilişim ağı ile pandemi döneminde öğrenciler ders takibini çevrim içi almaya devam ediyor. Ancak kimi öğrenciler internet ve bilgisayar yetersizliğinden bu programdan yararlanamıyor. Faydalananlar ise E B A'nın çökmesinden şikayetçi. Her evde şartların eşit olmaması nedeniyle Çorum Belediyesi yardım kampanyası düzenledi. Buna göre durumu iyi olmayan öğrenciler tespit edilecek ve iki yüz elli tablet ücretsiz olarak sahiplerine ulaştırılacak. Öğrencilerin eğitimden geri kalmasının önüne geçilmesi için başlatılan kampanyaya dair halk ne kadar bilgili ve uzaktan eğitimle ilgili neler düşünüyorlar diye sorduk. Veliler uzaktan eğitimin yüz yüze eğitimin yerini tutmadığını ifade ederken bu süreçte yaşadıkları sıkıntıları da dile getirdiler.
Bakalım halkımız bu durumu nasıl değerlendiriyor?
Uzaktan eğitim zaten yeterince sıkıcı çocuklar için. Tabletle nasıl olacak bilemiyorum. Şu an zaten çocuklarımız bilgisayardan eğitim alıyorlar. Ee, yeterli verim aldığımızı düşünmüyorum. Bakalım tabletle nasıl olacak?
Valla bu durumu değerlendirmeyi düş, düşün <laughs> nasıl değerlendireyim bilmiyorum ama evde internetim yok. Tablet desen yok. Çocukların televizyondan izliyorlar ama çok da verimli olmuyor o kadar. Dertliyiz bu yönde aslında. Bilmiyorum. Böyle reklamlar yapılıyor ama ne kadar gerçek ne kadar doğru ona da inanamıyorum, bilmiyorum. <laughs> Hani.
Ya hiç verimli geçmiyor. Yani hiç iyi görmüyorum uzaktan eğitimi. E B A'ya giremiyoruz. Ee, internette sorun oluyor. Öyle. Öyle, sağ olun.
Uzaktan eğitim sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Çocuklarınız için verimli geçiyor mu?
Hayır, geçmiyor. Yani faydalı olacaksa neden olmasın?
Yani okula mı gitmek daha mantıklı, uzaktan eğitim mi?
İkisi de daha mantıklı ama e, evden işleyince arkadaşlarımızı çok özlüyoruz.
Peki tablet, bilgisayar ihtiyacın var mı?
Yok.